Merhabalar, 11. sınıf Newton Hareket Yasaları ile ilgili soru çözüm videosuna başlıyoruz. Bu sorular yine Nitelik Yayınları yaprak testlerinden olacak ve bu konuyla ilgili konu anlatım videoları daha önce var. Yani şu arkada gösterdiğim konu anlatım videolarına bu videonun açıklamalar bölümünden ulaşabilirsiniz. O videolara ulaştınız. Ulaştığınız zaman o videoların da altında açıklamalar bölümünde PDF dosyası var. O dosyayı indirin ve benimle birlikte dersi takip ederseniz daha anlaşılır olur diye düşünüyorum. Tabii birkaç tane de soru çözüm videosu var. Onlara da bakın. Oradaki soru tiplerini de görün ve buradaki soru tiplerini de görün. Bunun yanında beğeniyorsanız abone olun. Bildirimleri açın ki video yüklediğim zaman size ulaşsın ve beğen tuşuna basmanızı da öneririm. Evet, birinci sorudan başlıyoruz. Yatay düzlemde durmakta olan M kütleli cisme bir kuvvet uygulanıyor. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle yanlıştır? Bu cisme bir kuvvet uygulayacağız. Şöyle bir cismimiz olsun elimizde. Bu çok koyu oldu. Bunu biraz açalım. Bu cisme biz bir kuvvet uygulayacağız. Şöyle yatay düzlemde duruyor. Cisim düzgün doğrusal hareket yapar. Yapar mı? Başlangıçta duruyordu. Eğer buna ben yukarıdan aşağıya doğru kuvvet uygularsam durmaya devam eder. Ya da aşağıdan yukarı doğru ağırlığından daha küçük bir kuvvet uygularsam yine durmaya devam eder. Şu yönde kuvvet uygularsam hızlanmaya başlar çünkü sürtünme yok. O zaman bu cisim düzgün doğrusal hareket yapamaz. Yani bu olası değil. Cisim düzgün hızlanan hareket yapar. Evet, şu yönde bir kuvvet uygularsam bu cisim sürtünme olmadığı için sağ tarafa düzgün hızlanır. 3. Cisim hareket etmez. Evet, hareket etmeme olasılığı var. Yukarıdan aşağıya ya da aşağıdan yukarı ağırlığından daha az bir kuvvet uygularsak hareket etmez. Birincisi kesinlikle yanlıştır. Evet, ikinci soruya bakalım. Yatay düzlemde durmakta olan M kütleli cisme yatay doğrultuda F1 ve düşey doğrultuda F2 büyüklüğündeki kuvvetler şekildeki gibi uygulanmış. Buna göre cismin T sürede aldığı yol M, F1, F2 fiziksel büyüklüklerinden hangilerinin tek başına değişmesiyle değişir? Şimdi ivmeyi yaratan şey net kuvvet idi. Yani F net bölü M toplam ivmeyi verecek bize. Sürtünme önemsiz. Sürtünme eğer önemli olsaydı sürtünmeyi veren ifade K çarpı N ile bulunuyordu. Yani normal kuvvet etkindi. Normal kuvvette bunun ağırlığı mg aşağı doğru, yukarı doğru normal kuvvetim var. Bu da F2 artı mg olacaktı. Ama biz F2 artırsak da azaltsak da normal kuvvet değişse de sürtünme olmadığı için bu F2'nin bu harekete bir engelleyici katkısı yoktur. İvmeyi veren ifade o halde sağ tarafa hızlanacak bu ve ivmeyi veren ifade F1 bölü M olacak.
Bu cismi kuvvet etkisinde harekete geçirirsek şuraya geldiğini varsayalım. Buraya V hızıyla gelsin. Başlangıçta hızı 0. İvme dediğimiz şey birim zamandaki hız değişimi. Yani saniyede hızını A ivmesi kadar artıracak. Yani 1 saniyede hızı A artacak, 2 saniyede 2A, T saniyede TA artacak. Ve ilk hızı olmadığı için bunun son hızı A çarpı T olacaktır. Şu arada aldığı yol X. Ortalama hız ile zamanın çarpımı şeklinde bulunur. Ortalama hız, toplam yer değiştirme bölü toplam zaman ya da ortalama sürat, toplam yol bölü toplam zaman diye alınır ama çoğu kez bunu soruyorsunuz. Eğer bir cisim düzgün hızlanıyorsa ortalaması ilk hızı ile son hızını toplarsınız, yarısını alırsınız. Fizik sınavından 50 aldınız, sonra çok çalıştınız, 90 alabildiniz ancak. Ortalamanız kaç? İkisini toplar, yarısını alırsınız. O da 70'tir. Burada da ortalama hız ilk artı son bölü 2 ama düzgün artıyorsa. Ve burada hızı 0'dı, hızı AT oldu. Ortalama hızı AT bölü 2'dir. Çarpı T. Yani x eşittir 1 bölü 2 AT kare formülü aslında buradan geliyor. Ve A'yı yerine yazarsak F1 bölü M idi çarpı T kare. Yani bu x neye bağlı? Zamana bağlı, kütleye bağlı, F1'e bağlı. Yani kütle ve F1'e bağlıdır. F2'ye bağlı değil. Yani cevabımız B seçeneği olur. Evet, üçüncü soruya bakalım. Yukarıdakilerden hangileri ivme birimidir? Metre bölü saniye kare. Metre bölü saniye kare ivmenin birimi. Çünkü ivme dediğimiz şey birim zamandaki hız değişimi idi. Ve bunun birimi metre bölü saniye, zamanın birimi saniye, ivmenin birimi metre bölü saniye kare. 2. Joule bölü kilogram metre. Joule işin birimi, kilogram kütlenin birimi, metrede yolun ya da yer değiştirmenin birimi. Ve işi kuvvet çarpı yer değiştirme şeklinde yazabiliriz. Yer değiştirmeyi de x olarak gösterirsek ve şunlar sadeleşir. F bölü M. Zaten İM net kuvvet bölü M toplam idi. Ve burada F bölü M İVme'yi verecek. Yani bu da ivmenin birimidir. 3. Kilogram metre bölü saniye. Kilogram kütle, metre yer değiştirme ya da yol, saniye zaman. Burada x bölü t sürat ya da hız. Bu durumda m çarpı v olur. Bu da momentumdur. İleride göreceksiniz. Bu birimi değildir. Yani cevabımız 1 ve 2 olacak. Devam edelim.
Yatay düzlemde birbirine bağlı K, L, M cisimleri yatay doğrultudaki F kuvvetiyle şekildeki gibi çekildiğinde K'yi L'ye ve L'yi M'ye bağlayan iplerde sırasıyla T1 ve T2 gerilme kuvvetleri oluşuyor. K, L, M cisimlerinin kütleleri sırasıyla MK, ML, MM olup esnemeyen iplerin kütlesi önemsizdir. Buna göre T1 bölü T2 oranı F, MK, ML, MM fiziksel büyüklüklerinden hangilerinin tek başına değişmesiyle değişir. Sürtünmeler önemsizdir. Şimdi bunu şöyle yapabiliriz. F kuvveti bunları ivmelendiriyor ve A ivmesi kazanıyor. A ivmesi kazandığı zaman şimdi T2 ip gerilmesi T2 M kütlesini çekiyor. Yani T2 bölü engelleyen kuvvet yok sürtünme olmadığı için T2 bölü M'nin kütlesi ivmeyi verecek. Ve şuraya baktığımız zaman burada ise T1 kuvveti yani ip gerilmesi hem L'yi hem M'yi çekiyor. Yani T1 bölü buradaki kütle L'nin kütlesi artı M'nin kütlesi, bu da yine A ivmesi kazandıracak. Buradan biz T1'i T2'ye bölersek önce T1'i yazalım. T1 neydi? T1 eşittir A çarpı ML artı MM. T2 ise A çarpı M, M. Bunları taraf tarafa böldüğümüz zaman T1 bölü T2 eşittir ML bölü M, M artı 1 olacaktır. Yani bu oran L'nin ve M'nin kütlesine bağlıdır. L'nin ve M'nin kütlesine bağlı. Yani cevabımız D seçeneği olur. Değer vererek de bunu yapabilirdik. Varsayalım ki şöyle desek. Bunun kütlesi 3 kilogram. Bunun kütlesi de 2 kilogramsa 3 kilogramı 3T çekiyorsa şu T1 her ikisini çekecek. Yani 5 kilogramı çekecek. Bu da 5T olacak. Yani bunların kütlelerine bağlıdır diyebiliriz. Evet, 5. soruya bakalım. Ağırlıkları GK, GL, GM olan KLM cisimleri ve kütlesi önemsiz makaralardan oluşan şekildeki sistem ok yönünde düzgün yavaşlayarak hareket ediyor. Aşağıya doğru giderken yavaşlıyormuş bunlar. Burası önemli. K'ye bağlı olan ipteki gerilme kuvveti T oluyor. Buna göre aşağıdaki kuvvet büyüklükleri karşılaştırmalarından hangisi doğru olabilir? Sürtünmeleri ve esnemeyen iplerin kütlesi önemsizdir. Yani bu aşağı doğru iniyorsa bu da yukarı doğru çıkacak. Fakat yukarı doğru tırmanırken yavaşlayacak. Bunun yavaşlamasını sağlayan K'yi çeken kuvvettir. Yani K'yi aşağı doğru çeken kuvvet K'nin ağırlığı. Yukarı doğru çeken kuvvet ise T. Ama K'nin ağırlığı T'den büyük olduğu için yavaşlamış. Yani GK büyüktür T olacak. Ve şuraya baktığımız zaman şu ikisinin ağırlığı GM artı GL eğer T'den büyük olsaydı aşağı doğru hızlanırdı. Ama aşağı doğru giderken yavaşlıyorsa bu ikisinin ağırlığı T'den küçük olduğu içindir. Ve şurada da K T'den büyüktü.
Şöyle bir sıralama olacak. Yani GK büyüktür, T büyüktür. Şu ikisinin toplamından. Bu durumda T hem GL'den büyük hem de GM'den büyük. Buna uygun seçeneğe bakarsak yani K en büyük olacak. K T'den büyük olacak. Burada var ve başka bir yerde K'nin T'den büyük olduğu şurada var ama şuna da dikkat etmemiz lazım. T hem GL'den hem GM'den büyük olacak. O zaman şu olabilir. Ya da bu burada, bu burada da olabilirdi. Zaten olabilir diyor. Seçeneğimiz, yani doğru seçeneğimiz bu olur. Evet, 6. soruya bakalım. M kütleli bir cisim eğik düzlem üzerinde şekildeki gibi dengedeyken kütlesi önemsiz ipteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü T. İp kesildiğinde cisim A ivmesiyle harekete geçip eğik düzlem üzerindeki X uzunluğunu T sürede alıyor. Şurası X uzunluğu olsun, cisim şuraya gelsin. Bu mesafeyi T sürede alıyormuş. Ve A ivmesiyle hareket edecek bu yönde. Buna göre M kütlesini veren ifade aşağıdakilerden hangisidir? X, T ve ip gerilmesi cinsinden istiyor. Şimdi bu cisim bu vaziyette dengedeyse ve sürtünme önemsiz ise bunu yukarı çeken T'dir. Bunu aşağı çeken ağırlığın bileşeni de T olsun ki dengede kalsın. İpi kestiğim anda bunu aşağı çeken T olacak ve bunun ivmesi A eşittir. Çeken kuvvet T, engelleyen yok, bölü kütle olacaktır. Bu X yolunu V ortalama çarpı T hızıyla alacak. Ortalama hızı biraz önce göstermiştim. İlk iki hızın toplamının yarısı. İlk hızı 0, son hızı V olsun. Bu durumda toplamının yarısı V bölü 2 olur. Çarpı T sürede. Peki buradan geçerken hızı ne olacak? İvme dediğimiz şey A. Yani birim zamandaki hız değişimidir. 1 saniyede A kadar artar, 2 saniyede 2A ve T saniyede A çarpı T kadar artacak. V son hızı da bu olacak. Onu da yerine yazarsak 1 bölü 2 A T kare yapar. Ve 1 bölü 2 A yerine de T bölü M yazarsak çarpı T kare X'i verecek. Bizden istenen M kütlesi. M'yi çekersek T çarpı T kare bölü 2 çıkacaktır. Yani cevabımız, işte bu seçenekleri bulmakta zorlanıyorum. Tabii şu x'i de bu tarafa atıyoruz. Onu unutmayalım. Şu x'i de bu tarafa attım. 2 ile x'i, pardon m ile x'i yer değiştirdim. Cevabımız E seçeneği oluyor. Evet. 7. soruya bakalım. Sürtünmelerin önemsiz olduğu şekildeki sistemde hareket halindeki K ve L cisimlerinin ağırlıkları sırasıyla GK ve GL'dir. Kütlesi önemsiz esnemeyen ipin eğik düzleme paralel olan kısmında TK, düşeydeki kısmında TL gerilme kuvvetleri oluşuyor. Bakın buraya dikkat edin. Esnemeyen ipin eğik düzleme paralel olan kısmında, yani şuradaki İp gerilmesi bu yönde de olabilir, şu yönde de olabilir. Sonuçta bu ipteki gerilme kuvveti TK ve şuradaki ip gerilmesi de TL oluyor. Şu TK olsun, şu da TL olsun. Düşeydeki kısmında TL gerilme kuvveti oluşuyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? TK TL'ye eşittir. Eğer bu cisim üzerinden gösterirsem TK TL'ye büyüklük olarak eşittir ama yönleri farklıdır. Ya şöyle de olabilirdi. Şu yönde TK ve bu yönde TL de olabilirdi. Ben cisimlere bağlı olarak yaptım ki aynı doğrultuda olmadığı için zaten eşit olma olasılığı yok. Büyüklükleri eşittir. TK ve TL'nin yönü sistemin hareket yönüne bağlı değildir. Sistem bu yönde de hareket etse, bu yönde de hareket etse, mesela cisim üzerinden baktığım zaman TK bu yönde, TL bu yönde. Bu makara üzerinden bakarsak bu yönde TK ve bu yönde TL olur. Tabi burada cisim üzerindeki TK ve TL'yi düşünürsek, sadece birisini alırsak bu hareketten bağımsızdır. Yani bunların yönleri bağlı değildir. Bu doğrudur. 3. Sistemin sürati sabit ise GL eşittir GK çarpı sinüs alfadır. Sürat sabit ise bunu aşağıya çeken kuvvet K'nin ağırlığının şu yöndeki bileşeni ne büyüklük olarak eşit olacak. Ve dikkat edersek burada GL'nin büyüklüğü eşit olmalı GK çarpı sinüs alfa. Peki böyle mi? Buralarda vektör var. Eşit değildir demeyin. Çünkü L'nin ağırlığı aşağı doğru. GL. K'nin ağırlığı da aşağı doğru. GK. O zaman yönleri aynı. Yani bunun yönüyle bunun yönü aynı. O zaman bu vektörleri kullanabilirim. Tabi bu değerinde sinüs alfa çarpana kadar olacak. Yani bu da doğrudur. Cevabımız 2 ve 3 olacak. Evet, 8. sorudan devam edelim. Sürtünmesi ihmal edilen makara birbirine iple bağlı K ve L cisimleriyle oluşturulan şekildeki sistem serbest bırakıldığında ok yönünde hareket ediyor. İpteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü, L ile yatay düzlem arasındaki kinetik sürtünme kuvvetinin büyüklüğü, K ve L cisimlerinin ağırlıklarının büyüklükleri sırasıyla T, yani şu ipteki gerilme kuvveti T, şunun ağırlığı GK, şunun ağırlığı GL ve hareket ettiği sürece sürtünme de bu yönde olacaktır. Harekete zıt yönde olacak. Bu da FS. Buna göre aşağıdaki karşılaştırmalardan hangisi kesinlikle yanlıştır? Esnemeyen ipin kütlesi ve havanın sürtünme kuvveti önemsizdir.
Bu hareket ettiği sürece başlangıçta şöyle düşünelim. Şu L cismi için düşünürsek sürtünme bunlar bu cisim ile yüzey arasında var zaten. İp bunu çekti ve burada statik sürtünme kuvvetinin maksimum değeri vardı. Eğer bu ip bu maksimum değeri yenmişse bu yönde harekete geçebilir ve harekete geçtiği andan itibaren kinetik sürtünme kuvveti statik sürtünme kuvvetinin maksimum değerinden daha küçük olacaktır. Ve bu eğer dediğimiz gibi bu ipteki gerilme kuvveti bu maksimum değerden büyükse harekete geçirmiştir. Harekete geçirmişse ivmeli hareket yapacaktır. İvmeli hareket yaptığı sürece T sürtünme kuvvetinden büyük olması lazım buradaki kinetik sürtünme kuvvetinden. Yani A seçeneği yanlış olur. Eşit olamaz. GK büyüktür T. K'nin ağırlığı T'den büyükse aşağı doğru ivmeli hareket yapar. Olasıdır. K'nin ağırlığı sürtünme kuvvetinden büyüktür. K'nin ağırlığı bu sürtünme kuvveti yani kinetik sürtünme kuvvetinden büyükse ivmeli harekete sebep olur. Ki zaten ivmeli hareket yapıyor. Bu da doğrudur. GL büyüktür T. GL bu ağırlık bu sistemin hareketini etkilemiyor. Ha, sürtünme kuvvetinin içerisinde normal kuvvetimiz var. Bu normal kuvveti etkiliyor ama sürtünme kuvveti bütün olarak düşündüğümüz için GL T'den de büyük olabilir. GL T'den de küçük olabilir. Yani bu T ip gerilmesi GL ağırlığından büyük olabilir, küçük olabilir. Onunla ilgili kesin bir şey söyleyemeyiz. Ama şunu söyleyebiliriz. T FS'den büyük olmalı, İvmeli hareket yaptığı için. Evet, bir sonraki soruya bakalım. Özdeş 3 cisim ve sabit makara ile oluşturulan şekildeki sistem serbest bırakıldığında kütlesi önemsiz ve esnemeyen X ve Y iplerindeki gerilme kuvvetlerinin büyüklüğü sırasıyla Tx ve Ty oluyor. Tx bölü Ty oranı nedir? Sürtünme yok. Bunlar özdeşse bunların kütlelerine M diyelim. Şu iki kütle bu sistemi harekete geçiren ağırlığa sahiptir. Yani aşağı doğru hareket ettirecek. İki tane MG ağırlığı sistemi harekete geçirecek, sürtünme olmadığı için engelleyen yok. Bölü toplam kütle 3M bu sistemin ivmesini verecek, A'yı. Ve sistemin ivmesi 2 bölü 3 G olacaktır. Şimdi Y ipindeki gerilme kuvvetini bulmaya çalışırsak şurayı çerçeve içerisine, çember içerisine alalım. Yani buraya odaklanalım. Bunu aşağı harekete geçiren MG'dir. Engellemeye çalışan TY ama becerememiş bölü toplam kütle M eşittir sistemin ivmesi 2 bölü 3 G. Buradan MG eksi TY eşittir 2 bölü 3 MG yazarsak ve bunu da şu tarafa atarsak TY ile sağ tarafa attığımız zaman 1 eksi 2 bölü 3'ten 1 bölü 3 MG yapar. Ve şuraya odaklanırsak ya buraya odaklanacağız ya da tamamına odaklanacağız. Şuraya odaklandığımız zaman Bu ikisini aşağı çeken 2mg'dir. Engelleyen ise Tx'tir. Ama engelleyememiş. Bölü kütle 2m eşittir sistemin ivmesi. 2 bölü 3 G olacak. 2mg eksi Tx eşittir 4 bölü 3 mg yapar. Ve 4 bölü 3'ü bu tarafa atarsak 2 kere 3 6, 4 çıkar. 2 bölü 3 mg eşittir Tx yapacaktır. Ve Tx'i Ty'ye bölersek 2 bölü 3 mg bölü 1 bölü 3 mg'den bölelim en iyisi. Tx bölü Ty 2 bölü 3 mg bölü 1 bölü 3 mg'den mg'ler sadeleşir, 3'ler sadeleşir. Sonuç 2 çıkar. Yani cevabımız E seçeneğidir. Evet, bir sonraki soru çözüm videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.